Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft'ın ikinci bölümündeyiz. Ee, evet ikinci bölümünü oynayacağız. Hemen girelim dünyamıza. Tamam. Açılıyor. Evet, en son köylerden aldığımız şu yiyeceklerle bir tane yatak yaptım. Oy. O burada az kalsın suya düşüyordum. Çıkamazdım ya. Çok güzel. Köyleri terk etmiştim en son. O burada mağara var. O bunlar demir mi? Demire benziyor. Bir kıralım bakalım. Oo gelmiyor. Neyse. Tamam gel. Tamam ağaç kesip bir sürü ağaç kesmem gerek. Bir sürü ağaç kesip tahta yapıp kendime ve eşyalar yapacağım. Tahta. Ağaç kalmadı zaten. Şu ağaca bakalım.
Tamamdır. Bir tane çubuk geldi. Nereden geldi? Aa, şurada çubuk var. Bir tane daha çubuk buldum. Ne oldu orada? Aa, elma var orada. Tamam, elma düşsün bize. Şunu kıralım. Ay! Ya buraya düşmeseydim keşke. Ha, tamam, tamam, çıkılabilir. Çıkılabiliyormuş. Dur ağacı kırayım, elma düşsün bize. Nerede elma? Şurada. Elmayı bana ver. Ver işte elma. Aa, şeyler buradan geliyor. Elmanın yetiştiği yerden sanırsam. Bakayım. Yok, tamam. Aa, şurada bir tane daha elma var. Karanlık oldu. Bir gün daha köylülerle geçireceğiz. Yapacak bir şey yok. Bu ağacı da kırıp köylülere gideceğim. Çünkü önceki bölümde Creeper ağaç kırarken dibimizde patlamıştı. Tamam, bu kadar yeter. Sabah yine keserim. Şimdi bu kadar yeter. O golemler bizi koruyabilir köylüler için. Şimdi şurada dikelim. Ağaç dikelim. Şöyle dikelim. Dikelim, dikelim. Tamam. Golemler koruyun lütfen. Ay, burada bir sürü patates var. Neymiş bu? Zehirli patates mi? Oy. Bir şey vuruyor. Oy. Zombiler vuruyor. Çabuk gitmem gerek. Zombiler gelmiş. Köylüler, köylüler. Zombiler geliyor.
Oy. Örümcek ağ gel. Gel gel V S atalım. Gel gel gel. Gel gel V S. Gel. Ya. Aa. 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 Bu kadar. Hepinizin işini bitiririm. Dur dur şunları arkadan dolanıp hepsini öldüreceğim. Ama ilk önce birazcık yemeğe ihtiyacım var. Tamam, canımı yükseltmem gerek, tamam. Çubuklarla döveceğim sizi. Oho, golem uçurdu onu. Nereye uçurdu hem de. Oy, tek attı bize bir şey. Çabuk eşyalarımı almam gerek. Zombi bizi öldürdü. Lanet olsun, hayır olamaz. Eşyalarım nerede öldüm ben? Nerede öldüm? Eşyalarım. Aa, orada eşyalarım. Oho, golem hepsini uçuruyor tek tek. Helal golem sana. Şunları da ver. Her şeyimi aldım. Golem hepsini öldür onların. Hepsini öldür. Tamam, onda bir şey kalmadı. Golem dostum gel. Hadi alalım. Ben tek yiyorum ama canım azdı. Gel. Aa, küçük zombi. Al. Oha, vurdum bir tane. Gel. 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 Uçurdun, adamsın. Oho! Helal be sana. Helal dostum, harikasın sen. O elmas miniferli var. Orada elmas miniferliler. Dostum buraya gelsene, bak onlara saldırmamız gerek. Gel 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 gel, buradalar. Mesela bak burada bir tane creeper var. Ben şimdi seni öldüreyim mi? Ya patla, nereye patlıyorsun? Patla. Koy bak bak. Gelmiş. Niye bana onu uzatıyorsun? Hadi sen de onun yanına bakayım. Oho. Hemen gelmedi. Of, arkandan bir de. Ben kaçıyorum. Acayip sıkıştım. Uy! Golem yine bir kişiye de daha tek attı. Golemler varken bizim korkmamız... Aa, ekmeklerim. Tamam, ekmeklerimi. Ekmeklerimi de buldum. Hop, buradan bir tane zombi. Ya ben seni öldüreyim mi? Niye bana onu uzatıyorsun?
Dur, ben bunu öldüreceğim. Ben bunu öldüreceğim. Ben bunu öldürmeden duramam. Ha, geberirsin böyle. Bana saldırmadan önce düşünecektin. Gel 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 gel. Gel sen gel gel. Gel sen gel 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 hele yazım gel. Oho, uçururuz sizi. Golem saldır. Saldır golem, neredesin? Tamam. Golem kaç. Golem, golem öleceksin golem. Çok canımız gitti golem. Tamam, bu yoklar. Kop. Creeper orada. Şimdi ben onun işini bitirdim. Oy! Oy, buraya bir şey açılmış. Az kalsın düşüyordum ha. Küçük bir çukur sandım ama değilmiş. Gel sen, seni aşağı atayım. <laughs> Aşağı düştü ya. Ha, orada kaldı. Golem yardıma geliyorum. Adamı havada öldürüyor be, goleme bak. Ee, aa, vurdum. Ee, aa. Ay patladı. Ne oldu? Çıkamıyorum şunu verme. Hop patlıyor. Golem. Hop seni suyun dibine gömeli. Ay. Şeyler oluyor. Tamam uyuyayım da hemen sabah olsun. Oy! İki kişi burada kapıda bekliyormuş. Ah tamam, beni yukarı çıkardın için sağ ol. Ben seni aşağı düşüreceğim. Hadi. Şuna bakın nasıl olur. Benim karşıma çıkmayın. Oy öleceğim. Ay, ay bir buçuk kalp. Bir buçuk kalp. Hayır kaç. Kaç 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 öleceğim. Oo, buraya patlatıyorlar, kaç. Öleceğim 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 öleceğim. Buraya kadar geliyorlar. Dur sabah. Kalkayım, sabah olsun. Ya çık ya. Da ben yatacağım. Çık ya. Creeper gelmez inşallah. Tamam. Creeper Creeper gelmedi. Ya çıkın şuradan, çıkın.
Gel. Sen zaten yanıyorsun. Sana birazcık daha da koyalım. Tamam. Lan. Niye bana vurdun lan? Ne oldu? Şunları kırayım da bunlardan ekmek yaparım ya. Bol bol ekmek olur ya bunlardan. Ya bunlar burada kalmasın. Hop, creeper'lar burada patlamış. Creeper'lar köyü darmadağın ediyor. Şu kemikleri at ya. Kemik işime gelmez. Şu şuraya koyalım da tamam. Crafting table'ımız olsa güzel olacaktı. Neyse bir tane yapalım. Hemen bir tane yapalım. bir altmış dörtlük. bir altmış dörtlük daha çıktı mı? İkinci altmış dörtlük. Oo, elli ikilik çıkmış be. Biz hemen bir tane crafting table yapalım. Şunları, şunları toplayalım. Çubuk yapalım. Çubuk, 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 çubuk. Tamam. sekiz çubuk yeter. Şunları şöyle şeyimize alalım. Tamam. Ben şimdi evde bir tane iş yapacağım. Şu eve gelebilirim. Tamam, böyle fazla giden, gelen giden yok. Der misin? Ben burada iş yapacağım. İşim var. Şuraya koyalım, şurada yapalım. Şimdi bir tane kılıç. Bir tane balta. Bir tane kazma. Şimdi ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Başka ne yapabiliriz? Tamam, bu kadar. Crafting table'ımızı alacağız. Ama ilk önce bir şu yemek. Ha doğru, şundan şöyle buğday yapalım. Bir sürü buğday yapalım. Buğday, buğday, buğday. Tamam. Şunlardan da ekmek olması lazım. Ekmek ne olmuyor? Ben nasıl ekmek yapacağım? Şuradan bakalım nasıl ekmek yapılıyor.
Benim ekmeğe ihtiyacım var da nasıl yapacağım? Ha, tamam tamam tamam. Tamam buldum arkadaşlar. Bir sürü ekmek yapalım. Zaten işimizi görmeyecek bunlar. Buğdaylar. Bir sürü ekmeğimiz olsun. Tamam. kırk beş tane ekmeğimiz oldu. Şurada birazcık daha buğdayımız vardı. Ama yok gitmiş. Tamam neyse boş verin. Tamam atalım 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 atalım. İşte şöyle. Ya. Ben bunu istemiyorum. Şuraya at. Seni döveceğim seni. Çık buradan. Şeyimi almadım. Dur şunu elimle kırayım. Önce çürük eti vermek zorunda. Tamam ben çürük eti şuraya koyayım. Şuraya koyayım. Geri bana ver. <laughs> Ya. Tamam, çürük eti şuraya koyayım. Attım gitti. Şey al. Ya çık şuradan önümden. Azıcık ben bir geçeyim sonra sen git. Kapıyı da örtün. Zombiler gelmesin. Zaten creeper'lar burayı mah darmadağın etti. Creeper'lar darmadağın etti. Buraya toplanın. Şunu vursam bana saldırır mı ya? Oy! Tek attı. O arkadaş bize tek atıyormuş. O arkadaşı bir daha asla saldırmayacağım. Dostum sana saldırdığım için pişmanım. Bir daha sana saldırmayacağım. Bütün eşyalarımı geri verir misin? Teşekkür ederim. Buradaymış eşyalarım. Bana vurma. Çünkü sen tek atıyorsun. Bütün her şeyimi almam gerek. Şurada da birazcık bir şey var. Şurada da bir şey mi yoktu? Tam bu kadar. Burada da bir şey var. Baltamı da alayım, tamam. Köyler ben gider. Şuraya gereksiz eşyalarımı şuraya atabilirim. Gidiyor mu? Ha, tamam gidiyormuş. Yaramayacaklar. Şuraya atalım şimdi yapacakları. Şimdi ne yapabilirim? Bir de şu kılıcımı alayım. Baltamı alayım. Kazmamı alayım. Bunlar burada kalsın. Ekmek kalsın. Evet birazcık şey yedim. Elmadan yedim. Yemiyorum. Tamam yemiyormuş.
Tamam, şuraya bir ev yapayım. Ama şunların meşalelerini alayım evimi aydınlatmak için. Meşalelerinizi alacağım. Ben meşale bir, iki, üç, tamam, dört meşale. Daha var mı meşaleniz? Oy. Yok, tam canım gitmedi. Daha var mı meşaleleri? Oo var, tamam. Bütün meşalelerini alacağım. Çünkü ben ev yapacağım. Evime lazım. Bir ev dört meşaleyle aydınlatılıyor. Ama daha büyük yaparım belki. Onun için belli olmaz. İhtiyacımız olur. Bu gidişle köylüler de bir gün daha geçireceğiz sanırsam. Hayır. Nereye düştüm? Tamam, çıkabilirim. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu sefer de Minecraft'ın ikinci bölümüydü. Yani diğer bölümlerde diğer bölümlerde gelecek. Ay, diğer videolarda diğer bölümlerde gelecek. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.